Merhaba, nasılsınız?
Net iyiyim, teşekkürler.
Oyunculuğa başladınız, hayırlı olsun.
Başladım, teşekkür ederim. Net bir proje yok. Bildiğiniz gibi Gaye Sökmen ajansıyım. Tek tük işte biraz ağır adımlarla ilerliyoruz. Yavaştan ve hani emin olarak özenli seçiyoruz.
Bunun için bir eğitim almışsınızdır. Yani çok medyada gözükmeyen bir insansınız da hani biz de öğrenebilmek için soruyoruz.
Evet.
Neler yaptınız oyunculuk için?
Şöyle, zaten üniversitede kamera arkasını okuyorum şu an. Ama onun dışında oyunculukla ilgili Gamze Süner Atölye'ye gittim. 5-6 ay boyunca, 7 ay boyunca. Şimdi Şayka Tekand'ın stüdyo oyuncularındayım.
Hiçbir deneme çekimi yaptınız mı? Kısa filmde oynadınız mı? Böyle başlıyorlar genelde.
Şöyle, deneme çekim daha olmadı. Daha işte ajansa da yeni bir adım atıldığı için yani daha tam yapılmadı. Biraz hani materyali geliştirmek üzerine olduğum için şu an bir de dediğim gibi hani emin adımlarla ilerliyoruz acele etmeden.
Ha. Kendinizi hangi rollere yatkın görüyorsunuz? Yani tarzınız nedir?
Yani biraz sanırım hani hiç deneyimi şu anda olmayan biri olarak biraz sanırım iş üstünde bunu insanlar kendi yolunu buluyor gibi geliyor bana.
Aldığınız bu radikal kararda babanız Mehmet Bey, işte anneniz Arzu Hanım bu konuya nasıl baktı? Nasıl karşıladı bu konuyu?
Dediğim gibi ben zaten kamera arkası eğitimi alıyordum üniversitede ve hani içinde de büyüdüğüm için sektörün çok uzak bir yere gitmedim aslında. Onlar tabii ki de çok destekleyici oldular.
Bir nevi zaten okulun içindesiniz yani. Babanız Mehmet Aslantuğ, anneniz Arzum Onan.
Evet, içinde büyüdüm sayılır.
Onları izleyerek öğrendiniz mi? Nasıl geliştirdiniz kendinizi?
Ya izleme çok büyük bir etken. Tabii ki de izleyerek insan çok ciddi bir kazanım yaşayabiliyor.
Acaba böyle evdeyken falan bak oğlum bunu böyle yaparsan doğrudur, bu oyunculukta budur falan. Öyle ufak eğitimler aldınız mı yani ders şeklinde?
Çok ders şeklinde değil ama tabii ki de hani son bir yıl içerisinde bir tür küçük eğlenceli eğitimler yaptık yani.
Evet.
Bu şekilde ilerliyor günler.
Jön adayı olarak görüyor musunuz kendinizi? Yani buna uygunsunuz gördüğüm kadarıyla fiziken de.
Ya onu dediğim gibi şu anda çok erken. Benim işte tek yapmak istediğim düzgün ve gerçekten iyi bir eğitimle hani işçinin iş üstüne düşerek kendimin en iyisini yapabilmek.
Hı hı.
O yüzden
Var mı peki teklif şu anda? Gelen teklifler var mı size?
işte dediğim gibi tek tük değerlendiriyoruz ama hani özenli seçmeye dikkat ediyorum.
Gelen bir teklif olursa anneniz ve babanıza gösterir misiniz? Yani böyle bir proje.
Tabii fikirlerini alırım.
Evet.
Evet, onları da
Olurlarını alırsınız, danışırsınız onlara.
fikirlerini alırım. Yani eninde sonunda tabii ki de bana kalmış bir karar ama onlar bu konuda ne düşündüğünü tabii ki de sorarım.
Peki oyunculuk dışında aldığınız başka bir mesleki eğitim nedir? Yani üniversitede ya da lisede ne okudunuz?
Lise, üniversitede medya ve görsel sanatlar eğitimi alıyorum şu anda. İşte bunun çok geniş bir alan hani bildiğiniz gibi.
Evet.
Yani bu oyunculukla da paralel bir meslek sonuçta.
Paralel, paralel.
Medya, kamera.
Evet, birbirini beslediğini de düşünüyorum. O yüzden yararlı.
Yani böyle bir kararınız vardı. Babam kamera önündeydi. Hani ben kamera arkası yetişeyim ama sonra fikriniz değişti, oyunculuğa mı döndünüz? Öyle bir şey oldu mu?
Ya oyunculuk aslında hep içten içe yapmak istediğim bir şeydi ama o kanala girememiştim daha doğrusu. Daha kendimi kamera arkasından görüyordum ama hani tek tük denemeler yaparak, evde çalışmalar yaparak, böyle biraz işte setlerde izleyerek, deneyimleyerek sevdiğimi fark ettim. Öyle, o şekilde.
Peki örnek aldığınız bir oyuncu var mı yerli yabancı?
Öncelikle babam.
<laughs> Doğru.
Bu beklenen bir cevaptı. Onun dışında tabii ki de başarılı bulduğum çok daha çok fazla oyuncu var. Hem yerli hem yabancı ama öncelikle babam.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ olun.